Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Böyle bir e, ani canlı yayın e, yapalım dedik. E, bir deneme bakalım e, kimler gelir, kimler görür, kimler izler. Tabii sonrasında kanala da yüklenecek bu yayın. E, dolayısıyla e, siz e, izleme, izleyebileceksiniz sonrasında da. E, canlı yayında da sorular olursa e, buradan da yanıtlamaya çalışırım. E, şimdi e, çok soru geliyor. Özellikle de altın fonlarıyla ilgili böyle soruları e, yapacağımız canlı yayınlarla e, ya da işte Shorts'la YouTube üzerinden e, cevaplayalım istedik. E, çok da kritik sorular geliyor aslında. E, bugün de aslında e, e, altın fonlarının getirileri neden gram altından farklılaştığı ile ilgili çok soru aldık. Sadece bugün değil, birkaç zamandır alıyoruz aslında bu soruları. Bunu e, bu soruyu bunu yanıtlayalım e, istedim. E, ve siz de bu yayının sonrasında aslında neden gram altının getirisinden daha farklı altın fonları getirisi olduğunu göreceksiniz. Kusura bakmayın, biraz cümleleri toparlayamıyorum çünkü bir yandan da e, işte izleyiciler geliyor mu gelmiyor mu ona bakıyorum. Salih Erkan Sandal geldi mesela, hoş geldiniz. Böyle sürpriz bir canlı yayın yaptık. E, programı sonradan da izleyebilecek zaten izleyicilerimiz. E, sizlerden gelen sorular nerelere geliyor? Bizim İyi Gelir web uygulamamızda e, destek et iyi gelir nokta net diye bir mailimiz var. O mail üzerinden çok sorular alıyoruz. E, tabii sosyal medya hesaplarımız hem YouTube kanalımızda yaptığımız videoların altına e, çok yazıyorsunuz. İşte Twitter'a yazıyorsunuz. O nedenle e, şimdi sayı da artmaya başladı. altmış bir kişi izliyor şu anda. Sedat Bey, İbrahim Hikmet Bey, Yusuf e, Bey geldiler. Ee, tabii ben tek başıma yaptığım için bu canlı yayını sorularınızı yanıtlamayı, yanıtlayamayabilirim. Zaten bir tane konu konuşacağız. Tek bir konu. Bir beş on dakikada size neden altın fonlarının getirilerinin gram altından farklılaştığını e, göstereceğim. Ergüven Bey de araçtan dinliyormuş. Harika, çok güzel. Hoş geldiniz valla. Tanıdık e, isimler, yüzler. Mehmet Çarpınlıoğlu, Ayhan Kahya, hoş geldiniz. E, dün altın yükselmesine rağmen fonlar eksi yazdı. Neden acaba? Evet, hepimiz bunu merak ediyoruz. Şimdi ben biraz bunu anlatmaya çalışacağım. Rakamlarla anlatacağım tabii, her zaman olduğu gibi. Fonların getirilerini de göstereceğim size. Şimdi şöyle bir rakamlara bakalım. Gram altın rakamına bakıyorum. Investing'den siz de girip bakabilirsiniz. Şimdi burada o ekranı e, paylaşmayayım, e, zorlamayayım kendimi daha fazla teknik açıdan ama İyi Gelir e, platformunun üzerinden altın fonlarının getirileri göstereceğim birazdan. Haydar Bey e, de merhaba demiş. Evet, hepiniz hoş geldiniz. E, şimdi şöyle söyleyeyim.
Ee, önce bir haftalık bakalım. Haftalıkta çünkü gram altının getirisini yakalayamıyor diyorsunuz altın fonları. Haftalık dediğim zaman iki Nisan iki bin yirmi dörde bakıyorum. Dünün gram altın fiyatına. Çünkü bugünün fiyatı daha fonlara yansımadı. Fonlarla eş bakabilmek için. iki Nisan iki bin yirmi dört tarihinde Investing'de gram altının fiyatı iki bin üç yüz elli lira. Ee, ve bir hafta öncesi yirmi altı Mart'a bakıyorum. yirmi altı Mart'ta da iki bin iki yüz elli yedi liraymış. Ee, buradan bir e, haftalık getiri hesabı yaptığımda e, çok basit. iki bin üç yüz elli iki bin iki yüz elli yediye bölüyorum. Buradan haftalık yüzde dört nokta iki olduğunu görüyorum getirinin. Şimdi gidelim hemen size fonların getirilerini göstereyim. Kendim de İyi Gelir Fon platformuna gideyim. Araçta olanlar e, belki göremeyebilirler. Çok minik olduğu için ben hemen okuyacağım. E, toplam yirmi yedi tane fonumuz var. Hem katılım altın fonu hem de altın fonu olmak üzere. Ve haftalık getiri de en yüksek getiri olarak iki nokta otuz biri görüyorum. Yani iki nokta üç. Ne dedim ben? Haftalık getiri dört nokta iki dedim. Şimdi burada bir farklılaşma var. E, aylıklara bakalım bir de. Aylık getirilere bakıyorum. En yüksek getiri on dört nokta yedi olarak gerçekleşmiş Nurol Portföy'ün fonunda. Nurol Portföy altın fonunda. Ben aylık gram altının getirisine baktığım zaman iki Mart iki bin yirmi dörtteki gram altın fiyatına bakıyorum. iki bin yüz üç lira. Aylık yüzde on bir nokta yedilik bir gram altında getiri var. Burada bakın on bir nokta yediyi geçen fonlar var. Birçok fonda aslında şöyle tümünü açayım size. on bir nokta yedinin üzerinde böyle geliyor. on bir seksen altı, on bir seksen iki, on bir yetmiş dokuz, on bir altmış sekiz, yirmi yedi tane fonun altı yedi tanesi aslında aylık getiride gram altının altında kalmış. Ama haftalıkta daha kısa vadede e, gram altının getirisinin henüz yakalanmadığını görüyoruz. Şimdi bu e, neden böyle oluyor? Ben hemen bu paylaşımı durdurayım, tekrar sizin yanınıza geleyim. Neden böyle oluyor? Nun sebebini anlatıyorum. Gram altınların, e, özür dilerim, altın fonları fiyatlanırken şu yapılıyor. Saat altıda piyasalar kapanıyor. E, altının fiyatı aslında Türkiye'de de küresel piyasalardaki ons altın değerinden değerlenir. Yani aslında altının fiyatının içerisinde bir dolar etkisi de var biliyorsunuz. Şimdi e, portföy yönetim şirketleri altın fonlarının fiyatını oluştururken önce gidiyorlar ons altın değerine bakıyorlar. Ons altın değerine de e, Borsa İstanbul'daki kıymetli madenler piyasasındaki işlemlerden kapanış fiyatını alarak yapıyorlar. Oradan bir ons altını alıyorlar. Sonra o ons altın değerini, o dolar bazında bir değer, bir e, dolar kuruyla çarpmaları lazım. Bunu da piyasadaki kurla değil ama Merkez Bankası'nın açıkladığı saat on beş otuzdaki dolar kuruyla çarpıyorlar.
Ve e, sonunda kendi fiziksel e, altınlarını, tuttukları altınları bu şekilde fiyatlıyorlar, koyuyorlar. Şimdi e, tamamı fiziksel altından oluşan bir altın fonunda bu değer e, piyasadaki gram altın değeriyle tutmuyor. Neden? Çünkü gram altının değeri aslında anlık anlık fiyatlanıyor. Kurdaki o anlık değişimi yansıtabiliyor. Ama altın fonu e, akşamleyin fiyatlanıyor. Akşamleyin fiyatlanırken de saat on beş otuzda Merkez Bankası ne kur açıkladıysa onun üzerinden fiyatlanıyor. Biz tabii burada hep kapanışları gram altında gördüğümüz için belki o kapanış saatinde dolar kuru Merkez Bankası açıkladığından daha yüksek olabiliyor. Veya ons altın e, kıymetli madenler piyasasındaki, Borsa İstanbul'daki piyasadaki o değerden yüksek olabiliyor. Dolayısıyla günlük olarak bu tür farklar oluşabiliyor. Bu da tabii ki haftalıklara da yansıyor. Ee, bir de üçüncü bir faktör de şu, sevgili ilk defa bu şekilde canlı yayın yaptığımda beni izleyen sevgili dinleyicilerim, izleyicilerim, öyle söyleyeyim. Ben isimleri de sayayım buradan, mesajla yazıyorlar. Sedat Bey, Hasan Bey, Cevdet Bey, Bülent Bey, Taner Bey, Reyhan Hanım. Ee, hoş geldiniz diyorum. Ee, ben de böyle bir deneme yapıyorum aslında ve bu yayınları aslında arttırmayı planlıyoruz. Size daha sık, daha sıcak haberler verebilmek için, sizin sorularınızı daha verimli bir şekilde yanıtlayabilmek için. Dolayısıyla üçüncü faktörü de söylemek istiyorum. Bize aslında İyi Gelir'in web uygulamasından da altın fonları detaylı olarak inceleyebiliyorsunuz. Ve portföy dağılımlarına baktığınız zaman bu yirmi yedi tane fonun içerisinde hepsinde yüzde yüz oranında külçe altın yok. Kıymetli maden olarak altın fiziksel olarak tutulmuyor. Bunlar içlerine altın bazlı başka e, menkul kıymetleri de koyuyorlar. Mesela devletin ihraç etmiş olduğu kira sertifikaları var altın cinsinden. Bu aynı böyle e, faizli bir enstrüman gibi çalışıyor aslında. Dolayısıyla piyasadaki faiz oranlarından etkileniyor. Aynı şekilde devletin çıkarttığı gene altın cinsinden kamu borçlanma araçları var. Onları da aynı şekilde ne yapıyorlar? Portföylerinde tutabiliyorlar. Bir de yeni çıktı biliyorsunuz Darphane'nin S bir sertifikası var. Altın S bir sertifikası. Bunu da yine portföylerine koyabiliyorlar. Bunun dışında Borsa İstanbul'da işlem görmekte olan altın üzerine e, inşa edilmiş E T F'ler var. Borsa yatırım fonları var. Bunlar anlık fiyatlanıyorlar piyasada. Gene bunlardan da portföylerine koyabiliyorlar. Dolayısıyla aslında altını farklı enstrümanlar e, halinde portföylerinde tutabiliyorlar. O nedenle de aslında mesela e, borçlanma araçları veya kira sertifikasını e, yoğunluklu olarak tutan bir e, altın fonu faiz oranlarından da etkileniyor. Ya da altın S bir sertifikasını yoğunlukla tutan bir fon, altın S bir sertifikasında oluşan talep ve arz e, sebepli e, yükseliş ve düşüşlerden de etkileniyor.
E, o nedenle de altın fonlarının fiyatı aslında buna bağlı olarak da değişiyor. İçlerinde tuttukları enstrümanlara bağlı olarak. Ha şimdi siz ne yapabilirsiniz? Ben sadece içerisinde kıymetli maden olsun e, istiyorum diyorsanız o zaman bu fonlarımızın içeriğine bakacaksınız. yüzde yüz oranında kıymetli maden e, tutanları portföy ekleyeceksiniz. Ben şimdi tekrar sizinle bizim e, sayfayı paylaşacağım. Onları da nasıl görebilirsiniz? Hemen onu göstereceğim. E, şu anda ekran e, gözüküyor galiba burada. Şöyle yapıyorum bakın. Portföy dağılımında, şurada yukarıdan portföy dağılımında kıymetli madenleri seçeceğim. Kıymetli maden diye seçtim. Buraya kıymetli madenlerin oranları geldi. Siz de görebiliyorsunuz. Şurada sondaki kolonda gözüküyor onlar. Şimdi bu kıymetli madene göre sıralayayım. En yüksek ağırlıkta hangisi tutuyormuş? Ee, Kuveyt Türk Portföy Altın Katılım Fonu K Z L yüzde yüz neredeyse. Yani içinde sadece bunun külçe altın var. Ne borçlanma aracı alıyor altın cinsinden, ne kira sertifikası alıyor, ne altın S bir sertifikası oluyor. Çok yoğunluklu e, külçe altın tutuyor. Aynı şekilde Garanti Portföy Altın Katılım Fonu var, G O L. O da yüzde doksan dokuz, yüzde yüze yakın. R B A, Albaraka Portföy Bereket, Bereket Vakfı'na destek altın katılım fonu var. R B A, o da doksan üç nokta sekiz. Ata Portföy'ün altın katılım fonu yüzde seksen dört oranında. Ripay Portföy'ün altın katılım fonu yüzde yetmiş altı oranında ve bu böyle gidiyor bakın. Ben sıraladım zaten. En yükseklerin en düşüğe doğru. En düşük tutan mesela hangisi diye baktığınızda böyle aşağı doğru geldiğinizde örneğin aktif portföyün altın katılım fonunda yüzde bir nokta dört oranında var. Demek ki diğer altın bazlı yatırım araçlarını portföylerinde tutuyorlarmış. Bu şekilde de süzdürüp bakabilirsiniz. Ee, şimdi burayı tekrar durdurayım, sizin yanınıza geleyim tekrar. Tabii böyle olunca e, e, siz aslında ne yapmak istediğinize karar vereceksiniz. Ben işte uzun vadeye tutacağım, içerisinde külçe altın olsun diyorsanız eğer daha ziyade külçe altın ağırlıklı tutanlar alacaksınız. Ama ben e, böyle piyasadaki arz ve talebi çok yoğun bir şekilde yansıtsın diyorsanız o zaman örneğin altın S bir sertifikası, Sedat Bey de sormuş şimdi. Darphane'nin çıkarttığı altın S bir sertifikası var. Buna yoğunluklu yatırım yapan fonlar var. Bundan birisini alabilirsiniz. Ama bu fonların riskliliği tabii daha e, yüksek. Çünkü altın S bir sertifikasının arzı az, az sayıda çıkartılıyor ama zaman zaman altına talep yükselince ona da talep çok güçlü oluyor. O nedenle e, onun, onun fiyatı böyle aniden yükselebiliyor veya düşebiliyor. Bu tabii ki fona da yansıyor. Ama olsun, hani ben yüksek getiri istiyorum, yüksek düşüşe de razıyım derseniz böyle bir e, fona da bakabilirsiniz. E, altın E T F'leri olsun, borsa yatırım fonları olsun içerisinde derseniz o zaman da bu tür yatırım araçlarına bakabilirsiniz. Şimdi burada e, altın fonlarının getirilerinin gram altından neden farklılaştığı konusu Bir parantez daha açmak istiyorum ve ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bizim bu Investing'de gördüğümüz ya da işte ne bileyim kuyumcuların ekranında gördüğümüz, kapalı çarşıda gördüğümüz bu fiyatlar e, biz alıyoruz. Böyle işte bir hafta önce alsaydım ne olurdu, bir hafta sonra alsaydım ne olurdu diye bir getiri hesaplıyoruz. Ama siz gerçek hayatta gidip de kuyumcuya altınızı bozdurmak istediğiniz zaman birebir o fiyatları bulamayabiliyorsunuz. Dolayısıyla da hani orada gördüğümüz getiriler aslında çok da gerçekçi getiriler olmayabiliyor gerçek hayata geldiği zaman. Biraz da böyle bakmak lazım diye düşünüyorum. Ee, ve de e, yani şunu da e, aslında eklemek lazım buraya. E, altın alıp satarken çift kotasyon var, yani alış ve satış var biliyorsunuz. Ama altın fonlarında öyle bir şey yok. Tek fiyat üzerinden işlem görüyor. Tabii bu da bir avantaj oluşturuyor. Yine altın fonunun avantajı olarak vergiyi söyleyeceğim. otuz Nisan'a kadar bir vergi muafiyeti devam ediyor. Hem altın fonlarında hem gümüş fonlarında, gümüş fon sepeti fonlarında bu muafiyet devam ediyor. Dolayısıyla e, hani e, bu da aslında e, alıp sonrasında istediğiniz zaman satın, beş yıl sonra bile satsanız kazanç üzerinden vergi ödemeyeceğiniz için güzel bir avantaj gibi e, görünüyor e, sevgili izleyicilerimiz. Ben şöyle sorulara da bakayım ama soruları yanıtlamak e, benim için biraz zor olur. Çünkü arkada teknik bir ekibim yok. Yalnız başıma şu anda çekiyorum ve canlı yayınları yalnız başıma e, yapacağım. E, o nedenle de ben e, hepinize dinlediğiniz için ve e, buraya yorumlar yazdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu yayının da sonrasında daha çok dinlenebilmesi için çok uzun tutmak da istemiyorum. Bu tür e, yayınlarımızı arttıracağız. Sorularınızı lütfen videolarımızın altına yazın. Bize destekten de tabii ki yazabilirsiniz. Dolayısıyla e, buradan e, size e, yatırım fonları konusunda daha fazla destek olmaya devam edeceğiz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.